Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugünkü konumuz Hayat Okulu vs. Üniversite. Kaç krediyle mezun oluyormuşuz? Artısı neymiş, eksisi neymiş hepsini bir konuşacağız. O zaman hızlıca sizi tarihçesine alalım. Bakalım bunlar nereden gelmiş, nereye gitmiş?
Anadolu'nun kapıları Türklere açıldığından beri var olan bu iki kavramın hala tek farkı diploma alıyor olmamız. Günümüzde artan üniversite sayıları ile akademik enflasyon dediğimiz bir kavram oluştu şimdi. Bu kavram da ne demek? İş piyasası reel anlamda büyümezken her bir yeni üniversite mezunu ile diplomaların değerinin azalması anlamına geliyor. Bu değişim de aynı şekilde çalışanlardan beklenen gerekliliklerin de artarak iş piyasasında rekabetin artmasına sebep oluyor. Yani artık hayat okulu ve üniversite mezunu değil de hayat okulu, üniversite, yüksek lisans ve doktora mezunu gibi klişeler ötesi bir noktaya geldik. Hatta yüksek lisans diploması bile artık klişeler rafındaki yerini aldı diyebilir miyiz? Evet, diyebiliriz. <laughs>
Kesinlikle katılıyorum Leyla. Yani anlayacağınız kıyasladığımız bu ayrımlar bile çeşitlendi. Fast fashion, fast food, artık fast education diyebilir miyiz? Bunu da deriz bence. Aslında bu ayrımlar tek başlarına da yetmiyor. Aynı fabrikadan sipariş ettiğiniz araba gibi düşünebilirsiniz. İçi boş bir model de olabilir ya da o kasanın donanımlarını da arttırabilirsiniz. Arabanın değerini bu ek özellikleri belirler. Aynısı buradaki kavramlar için de geçerli. Dil yetkinliği, iş tecrübesi, referanslar, kullanılması gereken programlar gibi arttırarak çeşitlendirebiliriz. Yani aralarındaki en önemli fark olan diplomanın da süsleri ve kategorileri son 40 senede çokça değişime uğradı.
Evet, peki temel iki klişe kavramımıza dönecek olursak. Artıları, eksileri neler İrem?
Eskiden çok önemli olan diploma artık eski değerinde değil Leyla'cığım. Bunu daha demin de konuştuk zaten. Diplomana döktüğün simler, yapıştırdığın stickerlar onu farklılaştırıyor. Yani bilirsin işte bunlar dildir, stajdır vesaire. Evet, üniversitede birçok insanla birlikte sadece işi değil, bunun arkasındaki felsefeyi, bilimi ve işleyişi de keşfediyorsun. Fularlı bir entelektüel için güzel artılar. Ama kurtlar sofrasında 3 öğün yiyecek olan beyaz yakalıyı kurtarmıyor bu durum. Burada hayata erken karışmış hayat okulu mezunları bayrağı devralıyor. Bizim diplomalılar 4 sene sıralarda otururken onlar cephede göğüs göğüse iş hayatını öğreniyorlar. Bu yüzden deneyim noktasında kazanımları da daha fazla oluyor.
Ama yanlış anlaşılmayalım. Üniversite 4 sene sırada oturmak derken boş geçiyor anlamında değil tabii ki. Edindiğin arkadaşlıklarla çok güzel networkler kurar, yanında oturan arkadaşından farklı perspektifler elde eder, öğrenci kulüpleriyle hayata değer katmaya başlarsın. Yazları da dayın varsa staj bulursun. Bu sayede hayat okulunda okuyanlara yetişmeye çalışırsın. Hayat okulundakilerin deneyimi varken günümüz dünyasının temel taşlarını oluşturan tek bir şeyleri eksik, O da statü. Eğitim statüsü artık herkeste var kabul edilen bir şey. Bunun eksikliğini belki bazıları psikolojik açıdan daha çok hissediyor olabilirler. Toplum baskısı denilen olay çok fena bir şey.
Gerçekten öyle Leyla. Bu arada son artı olarak Hayat Okulu mezunlarının görünmeyen ama buzdağının altındaki özel artısını söylüyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Okul okuyan insanlar alması gereken donanımları ya da takip etmesi gereken hayat basamaklarını bir sistem içinde alıyorlar. Takip etmek istesin ya da istemesin. Bu onların tercihi. Ama hayat okulundaki arkadaşlarımız kendi sistemlerini kendileri kurmak zorundalar. Tüm risklerini alarak deneye yanıla bir şekilde kendi yollarını sıfırdan kuruyorlar. Bu da onlara ekstra bir yönetim, karar verebilme, analiz etme gibi iş hayatının can simidi olan soft skill'leri, ince yetenekleri kazandırıyor. Neyse, bunları geçiyorum artık. Çünkü biz bu iki kavramı sabaha kadar da karşılaştırsak hiçbiri kazanamaz.
Doğru söyledin İrem. Çünkü hayallerimize ulaşmak için şu ya da bu okuldan mezun olmalısınız diyemiyoruz. Bu sorunun doğru bir cevabı var mı bilmiyorum. Hele ki bu kadar hızlı değişen üniversite sistemi içinde. Çünkü üniversitelerin de kalıpları artık yavaş yavaş değişiyor. İnsanlar diplomadan ziyade başvuranların neler yaptığına odaklanıldığının da farkında. Bir yazılımcı için diplomasından ziyade önceden yaptığı işlerin kalitesi çok daha önemli. Diplomada yazan okulun adına güvenerek iş aramak yetmiyor artık. Zaten okulların itibarları da mezunlarının başarılarından geliyor. Okul isminin yüzü suyu hürmetine dönmüyor artık bu sistem.
Çok doğru söyledin Leyla'cığım. Mesela şu başı çeken meşhurlardan örnek verelim. Harvard ve Yale. Neden bu kadar güçlüler? Bunlardan daha eskileri de var halbuki. Bu gücün sırrı mezunlarında. Amerika'daki istatistiklere göre son 24 yıldaki 12 devlet başkanı Yale ve Harvard mezunuymuş. Bu durumun farkında olan Netflix ve Facebook durur mu? Asla. Kendi üniversitelerini kurmaya adım adım ilerliyorlar. Netflix hazırladığı eğlenceli tarih dersleri gibi içeriklerle bunun adımını atıyor. Aynı zamanda Mark'cığımız da Instagram veya WhatsApp'ın çökmediği zamanlarda arkada Facebook için üniversite kurmaya çalışıyor. Öğrenciler VR gözlükler ve eldivenlerle dersleri sanal gerçeklik ile izleyebilecekler. Geliştirilen GPT-3 yapay zekası da makale yazabiliyor, soru cevaplıyor, kodlama ve çeviri yapabiliyor. İnternetteki tüm bilgileri toplayan bu yapay zekada Elon Musk'a soru sorup onun tarzıyla cevap alabiliyorsun. Bildiğiniz Mars'a fısıldayan adamdan ders alma şansı. Şaka gibi.
Gerçekten öyle İrem. Bu iki şirket eğitimi hafızada kalıcı bir şekilde en iyi teknolojilerle vermeyi hedefliyorlar. Asıl olay ise kalifiye yetiştirdikleri öğrencilerini öncelikle kendi şirketleri olmak üzere çok güzel yerlere yerleştirerek Harvard'ın ve Yale'in sahip olduğu güçlü üniversite imajına mezunlarıyla ve başarılarıyla ulaşmak aslında. Şimdi düşünün, dünya her geçen gün bambaşka bir noktaya evriliyor, özellikle de eğitim sistemi. Bu durumda hayat okulu ve üniversite karşılaştırması da kavramsal olarak biraz yavan kalıyor.
Gelecekte bizi öyle şeyler bekliyor ki klasik yüz yüze eğitimleri rafa kaldıracak gibi duruyor. Hayat okulunun statüsünü düşünemiyorum bile. Zaten hayat okulu bile artık sosyal medyayla online'a taşındı. Yani üniversitelere şaşırmak normal olmalı gibi.
Kesinlikle katılıyorum. Onun için hayat okulu olsun, üniversite olsun, ne olursa olsun bu dünyaya ve değişimlere tutunun. Çünkü bu dünya çok daha hızlı dönmeye ve değişmeye devam edecek. Aman fırlamayalım.
<laughs> Evet, o zaman haftaya kişisel markalardan bahsedeceğimiz bölümümüzde görüşmek üzere.
Görüşürüz.